Şampiyonluk yolunda son viraj. Bu şehir bir kez daha tarih yazmaya hazırlanıyor. Üçüncü Lig'in en golcü takımı, şampiyonluğun en güçlü adayı Orduspor bin dokuz yüz altmış yedi adım adım ikinci lige yürüyor. Bu yürüyüşte en kritik maçlardan biri olan sekiz Mart Cumartesi saat on dörtte Yeni Ordu Stadyumunda oynanıyor. Orduspor bin dokuz yüz altmış yedi kendi evinde Ağrı bin dokuz yüz yetmiş Spor'u ağırlıyor. Bu büyük mücadelede en büyük güç taraftar. Haydi Ordu, tribünleri doldur, sesinle, coşkunla, inancınla takımının yanında ol. Senin inancın, senin coşkun, senin sesin, yüreğini ortaya koyanların golleri olacak. Şimdi kenetlenme vakti. Şimdi yeni bir tarih yazma vakti. Tarih sekiz Mart Cumartesi, saat on dört. Yer Yeni Ordu Stadyumu.